Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi çocuk haklarına dikkat çekmek amacıyla önemli bir etkinliğe imza attı.
Meydana gelmiş ama sonrasında bu artış
28, 29 ve 30 Nisan tarihlerinde düzenlenen Türk Hukukuna Çocuk Sempozyumu'nun açılışı Profesör Doktor İhsan Doğramacı Konferans Salonu'nda yapıldı. Törene Başkent Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal, üniversite yönetimi, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı.
adeta genetik bir hastalıkmış gibi nesilden nesile geçiyor.
3 gün boyunca sürecek sempozyumda aile ve toplum içinde çocuk, tarihsel ve felsefi bağlamda çocuk hakları ve Türk hukukunda çocuk başlıklarında farklı paneller düzenlenecek.
Seyahatnameleri bize bu konuda çok ciddi veriler veriyor. İbn Battuta
Etkinliğin ortakları arasında Yargıtay Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve çeşitli üniversitelerde bulunuyor.
küçük yaşlardan itibaren Tanrı'nın kucağına
Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor İpek Yücer, sempozyumun önemini ve çocuk haklarının hukuk sistemi içindeki yerini değerlendirdi.
Söz konusu sempozyumda velayet, vesayet, çocuğa karşı işlenen suçlar, çocuk tarafından işlenen suçlar, anayasa hukuku boyutunda çocuk, idare hukukunda çocuk, özellikle evlat edinme kavramları ele alınarak mevcut hukuki düzenlemeler konusunda bilgilendirme yapılması ve olması gereken hukuk bakımından da çözümler bulunması amaçlanmaktadır. Gelecek anlamında çocukla ilgili düzenlemelerin bütün, yani Türkiye'de gerek Türk hukukunda gerek diğer hukuk sistemlerinde çok detaylı ve korumacı bir şekilde ele alınması gerektiğinin altı çizilmeli.